Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben TOCAA Cookies. Bugün size inanılmaz bir videoyla karşınızdayım, sizlerle daha doğrusu. Bugün arkadaşlar hayallerimden bir tanesini gerçekleştirdim. Yani bir çiçekçi dükkanı açtım. Evet, çok tatlı iş oldu. Biraz küçük bir yer almış olabilirim, satın almış olabilirim ama şimdilik bu bana yeter bir dükkan. Burada girişimiz var, kapı var ve burada pas, pasımız var. Tabii ki mantarlı çünkü bitkiler üzerine bu. Yani arkadaşlar bir çiçekçi açtım diyebiliriz. Ee, hemen o zaman nereden başlayalım? Bence şuradan başlayabiliriz. Burada şunu da açalım, çok sıcakladım. Burada arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, sepet var, işte müzik kutusu var. Çünkü müzik çaldırıyoruz biliyorsunuz ki. Mağazalarda olmazsa olmaz. Burada bir tane çiçeğimiz var. Ben bunu e, burada kullandım. Yani bu satılık değil. Bu benim yani. E, burada işte kredi kartım kalmış, orada duruyor. Hırsız gelirse hiç umurumda bile olmaz. Burada kasam var. Fişleri falan çıkartıyor. İşte burada böyle bir tane güzel bir şey var. Ayna gibi ve çok güzel büyü şey gibi. E, burada da zaten şey var. E, adını unuttum işte, kart geçmek için kasa. Burada benim oturma yerim var. Ya ben e, ben işlettiğim için burada ben otururum diye düşünüyorum ya da bilmiyorum, işçi falan tutabilirim ama tutmayı düşünmüyorum çünkü o kadar param yok. Evet. Devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben burayı yapmak için kaç bin lira harcadım biliyor musunuz? Yani trilyon bile olmuş olabilir. Bu parayı nereden bulduğumu çok soruyorsunuz. Tabii ki Toca öğrencisi kadar zengin değilim. Hani zengin, zengin ve soylu bir aileden gelmiyorum. Ama arkadaşlar zaten ben okuyorum. E, ve okuduğum kitaplara da para ödüyorum. Hem e, YouTube üzerinden falan e, zaten iş yapıyorum. İş değil de işte eğlencesine çekiyorum işte vloglar falan. E, yani arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Hani burs falan da alıyorum. Hani öyle. Başıboş bırak. Mesela okul masraflarımı burstan harcıyorum. Ev ihtiyaçlarını, buradaki ihtiyaçları falan buradan. Bu arada zaten arkadaşlar benim e, şeyim vardı. E, neydi adını unuttum. Bir tane bir şeyim vardı, onu sattım. Ha, eski evdeki eşyaları birkaçı şeydi, onları sattım. Ee, şeydi, eskidiydi falan. Onları sattım işte, birazcık üstüne para koydum. Böyle zaten arkadaşlar fark etmişsinizdir ki bu kadar şey alamazdım. O yüzden bir tane firmayla anlaştık. Öyle yani. Evet, gördüğünüz gibi burada işte poşetler, burada televizyon var. E, sıkılmayayım diye televizyon da yaptırdım. E, dediğim gibi burası böyle saat var. Şöyle. Bu tarafa geçelim. Bu tarafta dediğim gibi giriş vardı. Burada vazolarımız var. E, şöyle biraz düzenleyelim. İşte isteyen istediği vazoyu alabiliyor.
Üf, dizdiydim de şu an gıcıklık etti. Hı. Ee, işte müzik şeyi var. Burada işte çiçekler var. Çeşitli bitkilerimiz. Burada da yine bol vazolar var ama bunlar vazo gibi değil. Yani biraz şey gibi, hani bunlar modern, bunlar biraz daha eski model, öyle söyleyeyim. E, burada çiçeklerimiz var. Buket buket. Burada işte kaktüslerimiz var. Daha yeni çiçek açtılar bu arada. Saksılar var, çiçekler var. Gördüğünüz gibi değişik bitkilerimiz var. Şu kocaman bir bitki var. Bu arada gelmenizi bekleriz. E, zaten her türlü çiçek falan var. Umarım gelirsiniz. Umarım takipçilerim de gelir. Evet, devam edelim. E, burada ise yani hepsi aynı ama burada daha çok böyle e, şey bitkiler var. Nasıl söylesem e, küçük ve daha ucuz bitkiler diyebiliriz. Çünkü bunlar daha pahalı. Zaten fark etmişsinizdir. Bunlar daha ucuz birazcık. Ve daha küçük. Burada işte lavantalarımız var. Burası acayip acayip lavanta kokuyor. <laughs> Evet, devam edelim. E, sonra işte burada değişik bitkilerimiz var. Ben de adlarını tamamen bilmiyorum. Burada kocaman palmiye ağaçlarımız. Böyle. Burada da arkadaşlar sularımız, bitkiler için çeşitli vitaminler, işte spreyler falan var. Mesela böcek ilacı. Böyle dekor falan var. Burada oturabiliyorsunuz. Burada da oturabiliyorsunuz böyle. En son burada bir şeyimiz var, müziğimiz. Şimdilik burayı açtım çünkü e, her yeri açınca çok ses oluyor. Hani sesim falan çıkmaz. Zaten her yeri açmam müşteri geldiğinde. Sadece şuraları şuraları açarım. Burada ise büyük bitkilerimiz ve çok pahalı <laughs> bitkilerimiz var. Böyle asılmalık bitkiler de var. Gördüğünüz gibi. Burada bu videoyu kesmeden yayınlayacağım. Bunu yapabilirim. Ay kesmeden diyorum, editlemeden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım e, şeyimi de ben apartman diyordum ya. Umarım iş yerim diyeyim. Ha bu arada arkadaşlar adını söyleyeyim. Buranın adı arkadaşlar Cookie Sneak. E, neydi adını unuttum. Ay nasıl kendi şeyimin adını unutabiliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi internet adresimiz cookiesnick nokta shop nokta tr. Yani e, ve bu bir şeyini yani öyle söylemedim. Buranın adı da arkadaşlar FLOCİİ Shop, yani FLOCİİ Shop, çünkü neden böyle bir şey yaptım? Şimdi Flow Flowers'tan geliyor çiçek yani.
Ay ne diyordum ben? Ha, key de arkadaşlar benim cookies'in key'si. Yani sonuyla başını birleştirdim böyle. FLOCİİ oldu. FLOCİİ Shop dediğim gibi. Ve şey internet adresiniz yani hem yüz yüze buradan hem de online olarak alışveriş yapabiliyorsunuz. Online'da cookiesnick nokta shop nokta tr zaten dediğim gibi. Bu arada bu bir oyundur. Bunları ciddiye almayın. Böyle bir internet adresi falan yok. Tamamen kafadan uydurdum. Evet, şimdi kamu spotunu verdiğimize göre devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum cookiesler. Abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Burada bu sıralar çok ama çok ama çok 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 az. Yani bana göre çok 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 az video geliyor. E ha saçımın rengi evet değişti. E, çok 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 az geliyor. Çünkü arkadaşlar sınavlarım başladı. Ödevlerim çok ve ne diyordum ben? Öyle yani ödevlerim çok, bir de okula gidiyorum zaten. Ondan kursum da var. E, çok editleyemiyorum. Çok vaktim olmuyor. Özür dilerim. Ama bu yıldan sonra zaten direktmen acayip güzel videolar çekeceğim. Hepsi editlenmiş. Evet, daha kaliteli olacağına eminim. Sizlere söz verebilirim yani o derece. Şunu da kapatalım, üşüdüm. Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cookiesler hoşçakalın. Umarım e, shop'umu beğenmişsinizdir. Beklerim.